Bak bir dakika şimdi nasıl ısınıyoruz görsen.
Anam! Oğlum ne oluyor? Yanıyor lan! Tüp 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 tüpü getir lan!
Abi dur.
Koş! Koş! Ulan!
Geldim abi.
Ulan gaz tüpü bu manyak yangın tüpü! Ulan yakacak komple!
Abi yanıyorum.
Yangın tüpünü! Bas lan bas!
Abi ne yapayım? Basıyorum abi.
Söndür lan! Bas lan! Söndür lan! Tamam. Ulan koca kooperatifi yakıyorduk oğlum. Özellikle Süleyman babamı yakıyorduk ya. Hani ham petrol yanmıyordu yavrum?
Ham petrol yanmaz olur mu ya? Ham petrol buharlaşınca fevkalade yanar abi. Bu Independenta niye yanıyor kaç gündür zannediyorsun?
Anam. Aklıma bir şey geldi yakışıklı. Vallahi zengin olduk.
Ne oldu abi yine?
Yeminle zengin olduk. Ham petrol yanıyor. Faik, Faik abi ne oldu hayırdır?
Hayır ama sana değil. Vaden dün doldu. Nerede lan benim param?
Pa- paran hazır abi.
Nerede?
A- arkadaşlar şimdi parayı çekmeye gittiler. Gelecekler. <clears throat> Değil mi yakışıklı? Şimdi camcı Ali abine git, parayı çeksin gelsin. De ki Ercan abinin yazıhanesinde bekliyor. Faiz Faik abi geldi, <coughs> parayı getirsin. Faik abi bekletmesin.
Tabii abi anlaşıldı. Ben onu hallederim. Misafirlerimize birkaç tane de çay söyletirim. Değil mi abi?
Evet.
İkram babında yani.
Güzel. Tavşan karından olsun.
Tabii abi. Şükrü gel bakayım lan. Oğlum bana bak. Tefeci Faik'in adamları geldi. Git Ali abiyi bul. Oradaki Ercan abimin sana ihtiyacı varmış. Hemen gelmen lazım. Koş. Hadi hadi hadi. hadi.
Ulan sizi gören de var ya iki hafta siyasi şubede kaldı sanır ha. Nafi bunlar var ya polisin korkusuna suya bir girdi bir daha çıkamadılar ha. Hoş geldin Ali abi.
Bakıyorum da çok neşelisin Çakı.
Çok şükür.
Nafi'yi kaybettiğin için olmasın?
Ali abi.
Söyle Kıraç'a.
Tefeci Faik adamlarıyla Ercan abiyi basmış.
Ulan o pisliğin tekidir be. Buraya kadar geldiyse vallahi Ercan'ı gebertirim.
Yürüyün, bunun dilinden kurtulamayız.
Çayları getirmeye giden arkadaş geç kaldı herhalde. Ya aslında içeride de çay var da bayat size gelmez yani. Ee, ayrıca ben size bir hakikati söylemek istiyorum Faiz Faik Bey. Ben bu parayı vermeyeceğim. Yok.
Ne? O ne demek lan vermeyeceğim? Niye bekletiyorsun o zaman beni?
Dayaktan yırtar mıyım diye. Ayrıca müsaadenizle bir soru sormak istiyorum. Bu kadar para için, borç için ne kadar dövüyorsunuz? So, so, ne kadar sopa atıyorsunuz?
Bakın şimdiden söylüyorum, kimse karışmayacak, haberiniz olsun.
Anlarsın şimdi.
Neyi? Dur bir dakika abicim. Anam!
Aham da daldılar. Ulan şeref!